Bu otomobili çokça görmüşsünüzdür, çokça denk gelmişsinizdir. Eniştenizde, dayınızda, halanızda, teyzenizde. Bugün yenilenen Citroen Berlingo ile beraberiz arkadaşlar. 1.6 dizel 130 beygirlik 8 ileri şanzıman kombinasyonuyla bizlerle birlikte. Azur Blue rengi var. Rengi çok güzel bir renk. Niye diyeceksiniz? Simli mimli öyle yaklaşınca rengin bir derinliği, bir dokuzu var. Zaten arabaya baktığınız zaman da böyle yani SUV gibi bir otomobil, anladın mı? Mesela bak burada yeni Citroen logosuyla beraber geliyor. Bunun Peugeot ve Opel versiyonu var. Benim en beğendiğim ön yüz bu otomobillerde. Biliyorsunuz çoğu ortak platform. Markalara göre değişiklikler oluyor. Citroen Berlingo'nun ön yüzü. Citroen'in yeni tasarım diline uyan LED ön farları mevcut. Ön tarafta gri bir ön lip geliyor arkadaşlar, böyle farklı renk. Baktığınız zaman arabanın o SUV formunu tamamlıyor. Şuralarda şöyle turuncu, hatta iç koltuklarda da var. Bu XTR paketi özel eklentiler arkadaşlar bunlar. Onun üstünde de sis farlarımız mevcut. Araba yavaş yavaş dolaşalım istersen, gel benimle. Bir önceki versiyonunda Citroen'in klasik kutu şeklinde eklentileri geliyordu burada. Burada onu kaldırmışlar. Şuraya sadece direkt bir turuncu çizgi atmışlar. 17 inç jantlarla beraber geliyor arkadaşlar bu paketle birlikte. Tekrar dolaşmaya devam ediyoruz arabayı. Şunu da çek. <laughs> Arka tarafına geldik arabanın. Arka tarafındaki en beğendiğim detaylardan birisi arkadaşlar. Bunu tabii çoğunuz biliyorsunuz. Böyle bastığınız zaman, bak sen de şaşırdın buna değil mi? Ya. Bak gel buraya, ben malzemelerimi dizdim. Bu arada bu arabayla bir yere gideceğiz. Şimdi bagaj açınca söyleyeceğim. Burada kıyafetlerimin olduğu bir çanta. Burada bilgisayar, laptop çantam. Burada yedek montum. Burada yedek bir sivitim var. Buraya buradan ulaşabilmek çok büyük kolaylık arkadaşlar. Şunlar telefon kablosu gibi. Bunların sebebi de hani bu cam açılabildiği için arkadaşlar buradaki rezidansın bir şekilde çalışması lazım. Bunu da bu şekilde bir çözüm de bulmuşlar. Ama başka bir şekilde belki bu içeriden bir kablo yürütebilirler miydi bilmiyorum ama burada böyle sallanıyor böyle ankesörlü telefon gibi. Onun dışında burayı kapatalım. Gelelim asıl bagajımıza. Ta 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 ta. Bak burada piknik malzemeleri, her şeyi doldurduk arkadaşlar. Buradan buraya böyle bir 1355 litre bir bagaj hacmimiz var. Arka koltukları şu an separatör var bunda. İsterseniz bu separatörü çıkartabiliyorsunuz, bu arkadaki separatörü ki ben kendi aracım olsa çıkartırdım. Bu separatörden dolayı arkadaşlar arka koltukların pozisyonu biraz dik oluyor. Arkada uzun yolculuklarda biraz sıkıntı yaşatabilir. Çıkarıp koltukları da yatırdığınız zaman 3000 litre bir bagaj hacmi oluyor. Mesela güzel bir özelliğinden bir tanesi, bak burada da bir saklama alanı var. Bu hani uçaklarda bavulunuzu, valizinizi koyarsınız ya. Hatta dur. Bak mesela, dur bakayım. Bunlar burada kalabalık yapmasın abi. Ben şu montu da alayım. Şuraya koyayım. 10 kilogram taşıma kapasitesi var buranın. Hop kapattık. Burada işte sandalyemiz, masamız, kömürümüz, yedek ayakkabı, kamp çadırı, yine sandalyeler, arkada su var. Onun arkasında işte üşüyünce örteceğimiz malzemeler falan. Zaten bu otomobillerin kullanım amacı bu. Ben aslında buna göbek yükleyecektim. Babamla beraber diyecektim gel baba bunlarla bir malzeme taşıyalım. Sonra müsait olmadı. Ben de dedim ki bu arabanın hakkını verelim. Bu araba bu şekilde kullanılır. Yükledik arkasını. Sonra gel kapattım. Arkada artık çoğu markanın kullandığı gibi direkt Citroen Berlingo yazısı var. Logo kullanmıyorlar artık. Yeni markaların artık tasarım anlayışları bu şekilde. Şimdi gel iç tarafına doğru geçelim. Kardeşim sürgülü kapı. Bak sana bir detay. Bunu çoğunuz biliyordur belki. Bir depo kapağı var. Depo kapağını açtık ama diyoruz ki biz depo kapağını açtığımız zaman kanka arka kapıya da bineyim ama açamazsın arka kapıyı. Bunun için, burayı korumak için Depo kapağını kapatman gerekiyor. Bunu kapattığın zaman hop açılıyor. Geldik arka tarafına. Tabi burada bir cep. Burada bir tane tepsi. Bakayım. 1 kilo falan tartar bu. Bunun yanında bir bardaklık. Burada 3 tane arka koltuğumuz var arkadaşlar. Bağımsız hareket edebiliyor bunlar birbirinden. Kocaman bir cam tavan. Ve burada da bak yakınlaştın mı? Heh, aynen. Bak burada da böyle bir led ışık dönüyor. Zaten bu bir önceki versiyonunda da vardı. Burayı da göz olarak kullanabiliyorsunuz. Arabanın her yeri göz. Kocaman bir cam tavanı var. Elektrikli perdesi var. Bu da gerçekten içeri çok ferah bir ambiyans katıyor. Zaten geniş olan otomobili daha da genişletiyor arkadaşlar. Şöyle turuncu renk, bak burada koltukları var. Bunlar otomobili böyle ticarilikten çıkartıp daha böyle aile otomobili, daha böyle ne derler, tarz bir otomobil yapmış arkadaşlar. Ben gerçekten bu detayları özellikle ticari versiyonlarda görmek beni mutlu ediyor. Çünkü ticariler bildiğiniz gibi eskiden yükleme malı sırtına, klima koyarlarsa öp başına koy, devam et modundaydı. Ama şimdi artık öyle değil. Bu da zaten bu otomobilleri ailelerin daha çok tercih etmesi ve daha çok insanların bunu ailelerle beraber kullanması, işte çoluğuyla çocuğuyla bir yere gitmesinde en önemli etkenlerden birisi. Çünkü otomobil yerine arkadaşlar bu araçlar daha hacimli. SUV diyebilirsiniz ama SUV'lerin de bu kadar yükleme eşikleri yok. Yani bu biraz daha tarz bir araba normal eski ticarilere göre. Yepyeni bir direksiyon. Burada yeni de bir logomuz var. Multimedya ekranımız mevcut. Burada da tekrardan bir dijital ekranımız var arkadaşlar. Gel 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 gel. Yakınlaş. Bak burada şu şekil, şu dayamayı indirdiğim zaman, şu kol dayamayı şöyle oturduğum zaman, bak şuraya da böyle kapı kolu varmış gibi hayal edin. Abi çakılı 120-130 sabit, buradan istediğim yere giderim. Çok rahat. Otobüs gibi ya. Otobüs sürer gibi şöyle hani oturur ya otobüs şoförleri şöyle şöyle kullanır. Aynı o modda kullanabiliyorum bunu. <laughs> Böyle oldu arkadaş. Güzel bir özellik, direksiyon ısıtması var bak gel. Ticari bu araba. Direksiyon ısıtma var. Sonra bak gel buraya. Bak burada yine bunu kaldırdım. Bak kocaman bir gözü var. Ta buraya kadar giriyor. Sonra gel buraya, gel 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 gel. Bak kablosuz şarjı var burada. Burada iki tane Type-C girişi var. Arka tarafta bahsetmeyi unuttuğum bir güzel şey de arka tarafın havalandırma menfezi var ve bunun kademesini de kontrol edebiliyorsunuz. Detay girerim ben buna. Sonra kaldırdım burayı. Burada göz. Bunun arkası göz. Bak ben buraya gözlüğümü koymuşum. Bunun üstü burası göz. Burada makyaj aynası var ışıklı ama nerede yok? Sağ tarafta yok. Prensesler üzgün. Burada göz. Burada göz. Bunun altında göz. Siktir şeyler düştü. Her yeri göz yani anlayacağınız arkadaşlar. Bu otomobilin kullanışlılık detayı çok güzel. Bak şuranın içinde ayrı bir göz. Bak burada kapı içleri yeteri kadar büyüklükte. Burada yakıt fişi. Biraz da kaputun altını göstereyim. Sonra yola çıkalım arkadaşlar. Buldum. 136 beygir ve 300 Nm torku olan 1.6 dizel motorumuz. Hepimizin bildiği, tanıdığı PSA grubunun motoru. Verimli bir motor. Az yakıyor. Yeteri kadar performans gösteriyor. Zaten bu otomobillerde de bu dizel motorları kullanmalarının sebebi biraz daha çekişi güçlü olsun ve otomobili yükleyeceğiniz ağırlıkla falan kolay bir şekilde idare edebilin diye arkadaşlar. Elim yandı. Kaputun altında gösterdikten sonra hadi gel ufak ufak sürüşe çıkalım. Sonra bir pikniğe gidelim. Ondan sonra da görüşürüz. Gel seni de doyuralım gel.
Abi benim paraya ihtiyacım var abi.
Para yok kardeşim. Allah versin ama istersen arkada...
Abi Trendyol çantası.
Ya millet influencerlar nelerle takılıyor. Benim yanımda açlar sefiller var ya. Bak bir güzel detay da arka camlar açılıyor. Bak bu da güzel bir şey.
Solda da hep böyle açıyorsun, sigarayı şuradan içiyorsun ya.
Ya. Hadi görüşürüz.
Evet, hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sen arkaya uyumaya geç istiyorsan. Ya da kelleni çıkartabilirsin buradan. Arkada kemerimizi takıyoruz ama değil mi kardeşim?
Ben mi?
Sen.
<laughs> Kemer mi?
Oğlum açma camımı. Manyak mısın? Sigara falan yakma kanka. Bokunu çıkarma. Allah ya. Ya kapatın <laughs> ayağınızı ya.
Buna koyayım. Akbank arıyor, dur ya, genel müdürle konuşacağım.
Ya kapat. Kapat şu telefonu. Şimdi Berlingo'nun içindeyiz arkadaşlar. Nasıl Osman? Nasıl buldun? Bu arada seni tanıştırayım. Arkadaşlar kamera arkasındaki o sihirli güç Osman.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle şöyle bir şey diyeceğim. Murat abi GF gibi açtım. Araba neyini en çok sevdim biliyor musun? Biliyorum, ben arabadan çok anlamam. Arkadaşım anlıyor zaten. Ben beyni ona çalıştırmıyorum. Siyah detayların üstüne mavi böyle paletle boyatılmış ya.
Oğlum elinde yağ mı vardı ama? <laughs>
<laughs> Mutfaktan çıktık oğlum, ne yapayım anasını. Eldiven takıyoruz ya, el yıkamıyoruz.
Sil şurayı, 4 tane parmak izin duruyor ya.
Üç köpek var o kanka.
Şurası şurası bak.
Tamam abi serpiştirmiş.
Görüyorsun değil mi o arka?
<laughs> Harbi serpiştirdim gerçek. Koltuk detayı başkan çok saçma ya. Yol boyu böyle gidiyorum kanka, fıtık var bende zaten.
Mesela var oğlum onun bel ayarı, deli misin? Alttaki.
Bekle dur.
Alttaki.
Dur.
Bir şey çekiyorum ama
Dur.
Alttakini kaldır.
bekle.
Dur.
Alttakini kaldır, var bel ayarı. Ha bak bu kadar.
Dur. Bunu yapacaksın.
Güzel.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz doldurduk arka tarafı.
O şekilde.
Dedik ki hadi gidelim bir pikniğe, bir efendime söyleyeyim ne derler?
Kamp.
Kamp.
Kamp tarzı bir şey yapalım dedik. O yüzden pampalarla video. Bu Sinan abinin serisiydi, çaldım. Bak ben oturdum mesela şu an. Bak demin girişte bahsettiğim şey kanka. Mesela oturdum. Kolumu buraya koydum. Bunu da buraya koydum baba, tamam mı? Hatta dur şu kolumu bir tık katlayayım. Kolumu buraya koydum, tamam mı mesela? Şöyle gidiyorum şu an. Şöyle istediğim yere giderim biliyor musun? Harbiden bak şu olay çok rahat. Aynı sürüş pozisyonunda bak ekrana ulaşabiliyorum. Direksiyon böyle bak. Sen beğendin bu arada bu direksiyonu.
Aynen ya, direksiyon bu abi.
Sen beğen.
Çoğu ticaride böyle direksiyon yok değil mi? Bilmediğimden soruyorum.
Ya ticarilerde şöyle, bu zaten Citroen'in yeni direksiyon şeylerinden birisi. Ticariye özel direksiyon üretmiyorlar. Yani normal bir direksiyon varsa atıyorum Peugeot'un mesela, benim arabanın ufak ya direksiyonu.
Hı hı.
Yani o nesil otomobile de o direkt direksiyonu koyuyorlar.
Çünkü şimdi araba zaten büyük olduğu için manevra yapması zaten zor. Bir de büyük direksiyon olsaydı çok mahvederdi yani.
Ya direksiyon büyük ama evet çok iyi değil.
Nasıl biliyorum başka?
Bak manevra dediğin güzel bir şey değindin.
Yakalarım.
Arabanın beğenmediğim noktalarından birisi dönüş çapı. Mesela park ediyoruz falan. Böyle geri geri gel yanaş, araba böyle çok açıktan alıyor. Normalde bir tur döneceğin yere ya da böyle işte hemen pıt diye çevireceğin yere araba çeviremiyor. Bence bir tık daha iyi olabilirdi. O eleştireceğim noktalardan bir tanesi.
İkincisi arkadaşlar, şu adama niye makyaj aynası koymadınız ya?
Geçen açtım. Taşın başıma böyle bir bakayım sağ koltuk hesabı. Ayna yok.
Benim rujum kaymış 3 gün sonra.
<laughs>
Gerçekten ama şuraya bir ayna koymak başka zor mu ya bu işler?
Sağ koltuk prensesleri üzgün. Bakın sağ koltuktakiler.
Bir tane ayna, cam.
<laughs> Bir ayna. Onun dışında arabanın biraz sürüşünden bahsetmek istiyorum. Üzerinde 17 jantlar ve kış lastiği var. Arabanın tam lastik yanaklarının ölçüsüne bakmadım. Ama şunu söyleyeyim. Hani şehir içerisinde gayet konforlu arkaların torsiyon olmasına rağmen. O çukurları, engebeleri böyle pıt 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 pıt. Benim klasik lafım. Ona çok takılmışlar biliyor musun? Niye pıt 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 diyorsun?
Bak, bak, baksın dalgalarına ya.
Bak mesela orası bayağı böyle şey bir yerdi. Orayı böyle süpürüyor. Şehir içerisinde kullanımı zevkli arabanın. Sadece beni o dar manevraları yaparken direksiyonun dönüş çapı zorluyor. Onun dışında aynalar geniş. Bak şuralarda kelebek camlar var. Görüş açım gayet iyi. Zaten ferahlık açısından 10 numara. Şu şeyleri, adını sen söyle. Bardak tutamaçlarını, bardaklıkları bak görüyor musun?
Bu bardaklık mı bu?
Bak herkesinkini ayrı koymuş. Herkesinkini.
Bardaklık detayı harbiden güzelmiş.
Bak herkesinkini ayrı koymuş. O güzel bir detay. Hani karışma diyor benim buradaki içeceğime. Burayı da komple böyle şey yap. Bavul.
Ben bunu böyle sevmiyorum mesela.
Neden?
Bu böyle çok kanka boş olunca içine hep çöp dolduruyor millet.
Abi çöple ne alaka?
Bölme bölme olsun. Ben oraya gördüm çöp atarım şimdi.
Sen yere atıyorsun zaten. Bırak da bari oraya at.
Ben muz kabuğunu falan yere atarım kanka. Doğal karbon.
Oğlum maymun bile çöpe atıyor.
Babaanneme diyor muz verdim diyor. Kabuğuyla yedi diyor. Maymun bile soyarak yiyor. <laughs>
<laughs> Yol tutuşu enteresan bir şekilde arabanın beni memnun etti. Şeyin orada denedim, o bizim meşhur Poyraz virajlarında. Bunu Poyraz'da çekmek nasip olmadı. Çıkamadık, yetişemedik trafikten dolayı. Bir de arkası çok dolu. Şimdi her şey böyle olur, anladın mı, ben bunu denesem?
Olmaz.
Sen biliyorsun benim viraj şeylerini. Araba yol tutuyor. Mesela yüksek araba, direksiyonda hiçbir şey hissetmiyorsun tabii. Direksiyon şey yani, çok yapay bir direksiyon. Zaten bak böyle, bak bu kadar boşluk var direksiyonda, görüyor musun? Bak şu an araba hiç hareket etmiyor. Ya bu boşluğu, bilinçli bir boşluk bırakılır direksiyonlarda.
Niye öyle bir boşluk var?
Bak sana bir bilgi daha. Niye biliyor musun? Şimdi sen düşük hızlarda manevra yapıyorken mesela Tesla'larda da böyledir. Tesla'nın yeni Cybertruck'ında bu konu oldu. Oradaki otomobilin direksiyonuyla tekerleği arasında bir şaft yok. Yani elektronik olarak bağlı. Bir kol, bir şey bağlı değil ona. Buradan emir veriyor. Sensörler diyor ki tekerleğin sağa dönmesi gerekiyor. Tekerlek sağa dönüyor. Ama biraz gecikmeli dönüyor.
Ha, pink var hesabı.
Bir tık ping var. Bunun da sebebi ne biliyor musun?
Ne?
Şehir içerisindeki manevralarda saniyelik böyle direkt tepki vermiş olursa eğer araba çok kısa direksiyon hareketlerinde hemen stabilitesini bozar. Yani mesela şöyle yapabiliyorsun ya şu. Şunda bile arabanın hareket ettiğini düşün. Bunda hareket ederse ne olur biliyor musun? Hani atıyorum 70'e 80'le gidiyorsun. Şu harekette direkt araba kendini atar.
Evet.
Bütün stabilite.
Takla atma şansı da daha çok yükseliyor o zaman.
<laughs>
Tık diye attım mı ticari oğlum, ağır değil mi? Takla atar.
Hayır, stabilizasyonunu bozuyor, anladın mı? Ticaride yani genel olarak söylüyorum ben sana.
Ya ben bilmem stabilizasyon falan.
Onun dışında bununki bir tık fazla tabii yani. Yol tutuşunu dediğim gibi beğendim arabanın. Virajlardaki çukura, engebeye denk gelirseniz böyle şöyle tabii biraz yapıyor. Benim hep pay biçtiğim şeylerden birisi konfor ve yol tutuşta viyadüklerin birleşim noktaları. Oralardaki hele dönüşlü bir viyadük o. Oralarda yani biraz hissediyorsunuz bunu. Tabii bu otomobile bir ticari olarak düşünürseniz bunu göz ardı edebilirsiniz. Onun dışında ses sistemi mi dedin? Ses sistemini beğenmedim. Sağdaki hoparlör biraz cızır diyor. Sebebini çözemedim. Ses sistemi o kadar böyle beni tatmin etmedi. Hani böyle düşük volümde arkada bir şey çalsın diye açabilirsin. Ekranı çok güzel. Bak böyle hissi.
Ekranı güzel.
Bak böyle bastığım zaman çalışıyor hisli. Apple CarPlay'e buraya geldim. Buradan hemen direkt ADAS'a, yani işte şerit koruma, aşırı hız uyarısı ve start stop özelliği var. Onu devre dışı yapıp bırakabiliyorsun. O güzel bir hemen kısa yol tuşu atanmış buraya. Burada çift bölgeli dijital kliması var. Burada start stop'u, burada kablosuz şarjı ki ben şaşırdım. Ticari, anladın mı?
Kablosuz şarjı var mı burada?
Kablosuz şarj var mesela burada.
İyi, çok güzel.
Ha, ticari buraya koydun telefonu, bırak şarj olsun.
Kabımı deneyebilir miyim? Araba ben ilgisiz.
Tabi ver mesela. Kablo şarj oluyor.
Osman'dan aldım.
Bak mesela, bak şimdi şurada bir işaret var, görüyor musun? Bak, bak bu yeşile döndüğünde bil ki bu kablosuz şarjı başlatmış. Bak hop şarj oluyor.
Başladım.
Güzel.
Elime almışken şöyle de klasik bir PSA ya da Stellantis anahtarı var zaten elimde. Mesela bak şu göz. Görüyor musun? Aa! Şu göz mesela çok kullanışlı. Bak o gözün üstünde bir güzel bir detay var mesela, bak görüyor musun?
Bu mu?
Çok tarz. Yani şey katıyor.
Lan ben de bunu bir şey yarıyor zannettim.
Bir şey yaramıyor. O oraya yani dekor amaçlı koymuş.
O zaman çok harbiden çok güzel olmuş bu.
Mesela koltukların rengi görüyor musun? Bak, koltukları böyle turuncumsu detaylar koymuş. Güzel. Bak burası çok güzel. Ben burayı çok beğeniyorum. Bunun bu etrafında da şu kısmında
Daha çok böyle kontrast renkler seçilmiş. <laughs>
<laughs> böyle led dönüyor buradan, böyle soluk bir ışık. Ben onu beğendim. Onu bir arkadaş fark etti. Sonra ben inanmadım öyle bir şey olduğuna. Ulan bir baktım harbiden varmış o. Yalıtımından bahsedeyim biraz. Araba büyük. Araba böyle kutu gibi bir araba. O yüzden hani bir de ticari. 90'dan sonra rüzgar sesi almaya başlıyorsunuz. Özellikle şu altlardan. Aynaların olduğu yerden. Bu arada aynalar elektrikli ve katlanır. Yapıyorlar.
Gerek yok ama kanka.
Bunun karar merci sen misin?
Çıt çıt kapatacaksın işte.
Bu arada en dolu paket. O yüzden bu araba biraz daha böyle tatlı şirin bir araba. Mesela bu detaylar olsun, bak şu torpidonun üzerindeki. Ben çok beğendim mesela burayı. Dümdüz plastik yapmayıp şu detayı koyması, o güzel mavi mavi. Bunlar çok ufak detaylar. Bunlar göz ardı edebileceğin detaylar, anladın mı? Orası siyah olsa ne olur? 3 gün sonra unutursun zaten, bakmıyorsun.
Aynen.
Ama insanı bir hoş ediyor, anladın mı? Güzel böyle tatlı şirin detay olduğu zaman arabada, ben daha böyle kişiselleştirilmiş bir araba olduğu zaman sahiplenme duygusu ya da aidiyet duygusu bir tık daha artıyor otomobile. Yani benim gözümden, ben öyle söyleyeyim sana. Bu anahtar elimde kaldı.
Ya oğlum işte evlilik gibi. Başta güzel işte. Sonra alışınca gözün görmüyor da.
Siktir git Osman ya.
<laughs> Ya şunu alın şu koltuktan ama ya. Mesela bak arkadan bir yorum geldi. Diyor ki bunun içi diyor çok kirleniyor diyor. Bu da diyor alttan diyor belli oluyor diyor bak. Yapıcı bir eleştiri. Boş yorum yapmıyor senin gibi.
Bir de bak şimdi mesela. Gerçekten burada iki tane plastik var ve hiçbir işe yaramıyor. Ya da ben bilmiyorum.
Nasıl bir plastik nerede?
Çıksa çıkaracağım da şimdi. Çizgi aslında içinde bir plastik var bak, görüyor musun?
Kardeşim o ne biliyor musun? O plastik ayırıcı. Yani sen buraya bir şey koyduğun zaman buradan ta frene bastığında buraya gitmesin diye. O bir separatör.
<laughs>
<laughs> Güzel bir detay. Elektrikli sunroof perdesi var.
Haydi buyur abi.
Ha. Neyi de yoktu biliyor musun?
Moruk bu çok iyiymiş ya.
Abi gerçekten mi?
Şey var ya, Cellişko'nun babası. Yok ya.
<laughs> DS4'te yoktu, hatırlıyor musun? DS4'te elektrikli sunroof perdesi yoktu. Bir de Esprit de Voyage paketti yani. O hani en gırtlakta olan.
<laughs>
<laughs>
C2 İngilizce şov.
Lan burada BP var mı? Bunu bir yakıt alalım buna. Gerçi var yakıtımız ama. Yakıt dedik, yakıttan bahsedelim.
Nasıl yakıyor abi bu araba?
Abi 6.5'la falan gezersin şehir için. Uzun yolda 5.5. Zaten 1.6 dizel. Klasik Peugeot motoru yakmıyor. Yakmadığı gibi güzel yürüyor. 130 beygir. 300 Nm torku var. Arabayı rahat rahat taşıyor. Dizel motorun en büyük avantajlarından biri bu. Sen şimdi bununla uzun yola çık. Atıyorum benim arabayla da ya da pay biçip söylüyorum. Ben 120-130 gittiğim zaman araba geliyor 2200 devire falan. Yüksek süratle yani otoban süratlerinde gidiyorken motor sesi yapmıyor hem de az yakıyor. Bu hacimli motorların avantajını burada görüyoruz. Onun dışında arka yaşam alanı nasıl kardeşim?
Şimdi bu koltuklarda birincisi ben. Beni istemeye gelmişler. Ben de kızmışım gibi oturmak zorunda kalıyorum böyle.
<laughs>
Bacaklar böyle yukarı doğru kalkıyor. Kendim V gibi oluyorum.
Ya onun sebebini ben sana söyleyeyim. O arkadaki o transfer
Evet, onun adı neydi? Transparatör.
Kardeşim bunun başka yolu yok mu bunun?
<laughs>
<laughs>
Separatör yüzünden.
separatör kardeşim. O sebeple sen onu arkaya oturmadın.
Tamam da koymasınlar separatörü.
Bu separatörün
Çıkartabiliyorsun zaten.
Ben bu separatörü çıkarsam ben bu koltuğu hareket ettirebiliyor muyum?
Tabii ki o koltuklar daha da kendisi otomatik yaslanıyor zaten.
Belini geri yaslayabiliyor muyum?
Çıkardığın zaman o separatörden böyle açıya geliyor bunun kendi açısına ve o koltuklar üçü de birbirinden bağımsız hareket edebiliyor zaten.
Genişlik çok güzel. Genişliğe hiç lafım yok. Ben sadece bel kısmı, ileri geri.
Bak mesela tepsim var arkada. O çözülüyor. Separatörü çıkardığın an o koltuk kendi pozisyonuna geliyor zaten.
Şu sağa çeksene, çıkaralım şu separatörü.
Mesela arkada şeyim var.
Heh.
Tepsim var, havalandırmam var. Tepsi arkada değil oğlum. Önünde bak, koltuğun arkasında tepsi bildiğin.
tepsi derken?
Tepsi masa.
Ha şey, metro şey var ya,
Hadi.
Bak masa var.
metro taşıma.
Çekerken görmedin mi onu?
Bunlar çok güzel.
Yok kanka
Gösterdim ya ben.
Niye senin önünde bardaklıkların var da bizde niye olmasın?
ben arka koltuğa hiç oturmadığım için yürüyorum.
Adamlar düşünmüş.
Benim önümde yok ki oğlum bardaklık bardaklık.
Sağ önde demin gösterdi ya, ha dedin, adamı
Ha, bardaklık var.
Bak arka şeyde de bardaklık var bagajın üst tarafında.
dinlemiyor musun?
O separatörü söktüğün zaman orada.
<laughs> Ya bu separatör full engel ya.
<laughs>
Allah Allah.
Bunu var ya dış güçler eklemiş buraya.
Onun dışında başka bahsetmek istediğimiz herhangi bir şey var mı? Biz buradan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne soldan bağlanıyoruz.
Soldan şunu.
<laughs> Biraz daha böyle bir makara video oldu arkadaşlar. Tabii biz bunun piknik aşamalarını falan da çeker, ben ufak ufak arkaya eklerim. İşin özü şu, ben arabayı özetleyeyim size arkadaşlar. Şehir içinde ya da böyle aile kullanımına uygun böyle çok da tarz bir ticari. Bunun tabii dolu boş versiyonuna göre içerisindeki opsiyonlar, renkler, çoğu şey değişebiliyor arkadaşlar. Benim aslında bu otomobili en istememin en temel sebebi arkadaşlar, çok fazla talep gelmiş sizden. Abi işte ticari, abi yüksek araç çek, abi şu, abi bu. Hani hep normal binek araba çekiyorsun. Gerçekten Türkiye'de bu otomobiller tercih ediliyor. Nasıl Avrupa'da station wagon tercih ediliyorsa Türkiye'de de Türk aile yapısına, Türklerin otomobil kullanım yapısına çok uygun bir model aslında bu tarz ticari otomobiller. Biz trafiğe çok büyük kaynak yaptık yanlışlıkla. Donanımları güzel, sundukları güzel. Beğenmediğim birkaç kısım var. Dediğim gibi dönüş çapı daha iyi olabilirdi otomobilin. Bir de şanzımanın bazen böyle vites atmada hafif kararsızlık yaşadı. Acaba buna özel mi bilmiyorum ama hani atayım mı atmayayım mı, gideyim mi gelmeyeyim mi, böyle bir ikilemde kaldı şanzıman. EAT8'i normalde beğeniyorum. Hani çoğu otomobilde de kullandım, test ettim. Belki de bu test aracında yani buna özel bir şeydir bilmiyorum. Bu böyle biraz da böyle makara bir video olsun istedik. Kardeşim teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sana da teşekkür ederim Süleyman kardeşim.
Rica ederim. Ben de size teşekkür ederim.
Ünlü oldunuz. Ne yapsınlar?
Takip edin. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumların hepsine arkadaş tek tek bakıyor.
Abone olun, abone.
Kötü yorum yazmayın.
Yazsınlar abi bak. Olumlu eleştiriye açığım.
Ya sövüyorsun yanımda amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Abone olmayı ve yeni videolara haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.